Bismillahirrahmanirrahim. Dağlarla görevli olan melekler vardır kardeşlerim. Bir Müslim, Buhari ve Müslim hadis-i şerifinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gitti. Taif'te e, taşlandı. Ne yazık ki e, bedeni şerifi kanlar içinde kaldı. Oradan dönerken e, Cebrail aleyhisselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor ve diyor ki ya Resulallah, şu an dağlar meleği burada. Dağlarla görevli olan melek burada. Siz emredin, diyor ki siz emredin, o dağları kaldırıp o Taif'tekilerin başlarına yıkayım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır dedi, sakın sakın sakın. Onlar bilmiyorlar, ya Rabbi sen onları affet. Yani bu hadis-i şeriften ne anlıyoruz? Dağlarla görevli olan melekler vardır kıymetli kardeşlerim. Her şey Allah-u Teala Hazretlerinin kontrolü altındadır. Bu sebepten dolayı Allah'a güzel kul olmaya çalış. Şu kısacık dünya hayatına aldanıp da ahiretini perişan etme.